Mercedes B serisi iki yüzde B iki yüzde şu tuşa basarak otomatik park sisteminde, e, geliştirmiş arkadaşlar. Biraz daha farklı çalışıyor. Eski sistemde olduğu gibi normal sadece bir park etme durumuyla değil, daha farklı tepkiler verebiliyor. Bakın park yerini bulduk. Başlamak için bu tuşa basıyoruz. Şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Sinyalini zaten kendisi verdi. Direksiyon ve, e, gaz pedalı, fren pedalı ayarlamasını kendisi yapıyor. Aynı zamanda vites ayarlamasını da kendisi yapacak. Bakın şu an yanaşıyoruz. Arabaya biraz fazla yanaşacak. Duracak. Bakın durdu. Şuradan hemen D'yi aldı. Tekrar direksiyonu çevirdi. Sistem kendini ileri aldı. Tekrar R'yi alıp, bakın şuradan R'yi alıp park işlemini gerçekleştirecek. Ve park işlemini gerçekleştirdikten sonra da kontağı bile kapatıyor arkadaşlar. İş bitti. Hadi inebilirsin diyor. Manevraları da oldukça iyi.